Bugün 5 Aralık 2025 Cuma ve elimizdeki kaynaklara göre önümüzdeki 10 gün Avrupa için gerçekten tuhaf geçecek.
Evet, çok tuhaf. Kıta kelimenin tam anlamıyla ortadan ikiye ayrılıyor gibi.
Aynen öyle. Bir tarafta fırtınalar, seller, diğer tarafta ise dondurucu soğuklar ve kar fırtınaları var. Bu derin dalışta senin için bu atmosferik ikilemi çözmeye çalışacağız.
Yani iki zıt ve aşırı hava olayı aynı anda nasıl ve neden oluyor?
Evet, tam olarak bu.
Ve işin ilginç yanı bu iki farklı senaryonun arkasında aslında tek bir büyük olay var. Batı Avrupa sürekli fırtınalarla, sel riskiyle boğuşurken
Diğer tarafta Doğu Avrupa ve Rusya.
orası da Sibirya'dan gelen dondurucu bir kış rejimine hazırlanıyor.
Peki bu kadar keskin bir bölünmenin arkasındaki motor ne? Bu işin arkasındaki mekanizma nedir?
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Ana tetikleyici, polar girdapta yani PV'de meydana gelen alışılmadık derecede erken ve büyük bir bozulma.
Polar girdap.
Evet, bu bozulma atmosferde iki aşamalı bir domino etkisi yaratıyor. İlk aşamada jet akımını kamçılayarak Batı Avrupa'ya sıcak ve nemli hava taşıyan bir dizi güçlü fırtına yolluyor.
Pozitif Kuzey Atlantik salınımı dediğimiz şey bu, değil mi?
Tam olarak o.
Bir saniye, yani doğru anladıysam bu polar girdaptaki tek bir sarsıntı önce Atlantik'e bir tür enerji gönderip batıya fırtınaları yolluyor.
Evet.
Sonra da sanki bir kapıyı açıp Sibirya soğuğunu doğuya mı davet ediyor? İki farklı etki tek bir olaydan yani.
Aynen öyle. İkinci aşama tam olarak bu. Atmosfer negatif faza geçiyor ve bu da Sibirya'dan gelen o dondurucu soğuk hava kütlelerinin Doğu Avrupa'ya yayılması için kapıyı ardına kadar açıyor.
İlginç.
Hatta kaynaklar zayıf bir La Niña olayının da bu etkileri daha da güçlendirdiğini ekliyor.
La Niña'yı genelde Pasifik'teki etkileriyle duyarız. Bunun Avrupa'daki bu kutupsal denklemi de etkilemesi, vay be, demek ki her şey birbirine ne kadar bağlı.
Kesinlikle.
Peki kaynaklarda altı çizilen bir diğer noktada iklim değişikliğinin rolü. Bu durum nasıl oluyor da hem aşırı yağmuru hem de aşırı soğuğu aynı anda daha tehlikeli hale getiriyor? Bu bir çelişki gibi duruyor mu?
İşte bu, kaynaklardaki en şaşırtıcı ve belki de en sezgisel olmayan bulguydu. İklim değişikliği burada bir risk çoğaltıcı olarak çalışıyor.
Risk çoğaltıcı.
Evet, ama bunu her iki zıt senaryo içinde yapıyor. Batı'da daha sıcak bir atmosfer daha fazla nem tutabildiği için fırtınaların rekor seviyede yağmur bırakmasına yol açıyor. Sel riski katlanıyor.
Anladım, fırtınaları daha sulu hale getiriyor. Peki ya doğudaki dondurucu soğuk? Kaynakları okurken beni en çok düşündüren kısım buydu. Yıkıcı donan yağmur tabiri kulağa bir film sahnesi gibi geliyor.
Gerçekten de öyle.
Bu buzlanma tam olarak nasıl oluşuyor ve neden normal bir kar fırtınasından çok daha tehlikeli?
Harika bir nokta.
Paradoks da tam burada. Normalden daha sıcak olan Atlantik ve Akdeniz suları, doğuya gelen o dondurucu soğuk hava kütlesiyle karşılaştığında,
Ona devasa miktarda nem sağlıyor.
aynen. Sonuç sadece kar değil, o en tehlikelisi olan yıkıcı donan yağmur. Ukrayna'da mesela ortalama sıcaklık normalden 2 derece daha yüksek olabilir.
Ama bu iyi bir şey değil mi?
Değil işte. Bu durum sıcaklığın sürekli tam 0 derece civarında gezinmesine neden oluyor. Bu da yağan yağmurun dokunduğu her şeyi anında bir buz tabakasıyla kaplamasına yol açıyor.
Yani buzlanma riskini paradoksal bir şekilde en üst düzeye çıkarıyor. İnanılmaz.
Kesinlikle.
Bu büyük resmi anladım sanırım. Girdap bozuluyor, hava akımları değişiyor. Ama dürüst olmak gerekirse bu benim için hala biraz soyut. Bunu sahadaki bir insan için, mesela bir altyapı mühendisi için somutlaştıralım.
Tamam.
Onlar ne gibi tehlikelerle yüzleşiyor olacak?
Şöyle düşünelim. İki tamamen farklı altyapı riski var. Batıdaki tehlike anlık bir boksör yumruğu gibi. Fırtınanın dinamik yükü. Rüzgar bir anda vurur ve binaları, enerji hatlarını yıkar.
Anlık ve şiddetli.
Evet. Doğudaki ise birinin omuzlarına sürekli, yavaş yavaş, sen çökene kadar ağırlık yüklemesi gibi. Buzun statik yükü.
Yani biriken buzun ağırlığı.
Aynen. Enerji hatları ve ağaçlar üzerinde biriken buzun ağırlığı o kadar artar ki sonunda her şey çöker. Bu daha sinsi ama bir o kadar da yıkıcı ve uzun süreli elektrik kesintileri demek.
Kısacası Avrupa önümüzdeki 10 gün boyunca tek bir atmosferik olayın tetiklediği iki zıt gerçekliği yaşayacak ve iklim değişikliği her iki senaryoyu da senin için daha tehlikeli hale getiren bir joker kartı gibi.
Kesinlikle. Bu durum küresel hava sistemlerinin ne kadar iç içe geçtiğini ve büyük ölçekli dinamikleri anlamanın sadece yerel hava tahminine bakmaktan çok daha fazlasını sunduğunu gösteriyor.
Büyük resmi görmek.
Yerel etkileri anlamanın anahtarı.
Ve işte sana üzerinde düşünebileceğin bir son düşünce. Kaynaklar doğudaki bu şiddetli soğukların kısa ömürlü olabileceğini öne sürüyor. Peki 15 Aralık'tan sonra ılıman hava hızla geri dönerse, biriken tüm o kar ve buzun aniden erimesiyle ortaya çıkacak yeni tehlike ne olur?